Merhaba, ismim Orhan Toker, elli iki yaşındayım. İşi Uzmanından Öğren projesinin yanıtlarını vermek için video yöntemini seçtim. Bu video boyunca İşi Uzmanından Öğren projesinin bana sorduğu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Birinci soru, hangi lise ve üniversite bölüm mezunusunuz? Liseyi İstanbul'da Maçka Teknik Lisesi makine bölümünde okudum. dört yıllık teknik bölümde okudum. E, ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini bitirdim ve iki yılda yüksek lisans öğrenimi yaptım. Ee, üniversiteye hazırlanmak için aslında üniversitede mimarlık bölümünü seçmeye dayımın e, dekorasyon işleri yaptığı, yani ev, iş yeri gibi dekorasyon işleri yaptığı bir ofisi vardı. Onun yanına gider, onunla birlikte boş zamanlarımızda bir şeyler yapardık. Ona çok özendiğimiz için e, Mimarlık Fakültesini yazdım. E, üniversiteye hazırlıkta biz dershaneler vardı o zaman. Hafta sonları dershaneye gidiyordum. Ayrıca okulda bütün ders aralarında arkadaşlarımızla bir önceki senenin üniversite sorularını çözer, bir de dershanelerin verdiği test kitapçıklarını birbirimizle paylaşarak, birbirimize değiştire değiştire çözerek hazırlandım. Başka özel bir hazırlığım olmadı. E, mesleğe ulaşmak için hangi aşamalardan geçtiniz? Şimdi ben üniversitede mimarlığı yapt, okuduktan sonra e, piyasada bir buçuk iki sene kadar mimarlık sektöründe çalıştım ama bu mesleğin kendi, bana göre olmadığına karar verdim. Kendi isteğimle e, çok daha fazla sevdiğim bilişim alanında bilişim şirketi kurdum. Kardeşimle birlikte e, yazılım üreten bir şirket kurduk. yirmi sekiz sene bu şirkette yönetici e, ve kurucu ortak olarak e, çalıştım. Son bir yılda bu şirketimdeki işler, işleri kendi isteğimle bırakarak e, bilişim danışmanlığı ve sosyal medya koordinatörlüğü yapıyorum. E, elbette insan eğitimini almadığı bir alanda çalıştığı zaman kendisini çok geliştirmesi gerekiyor. E, internetin olmadığı zamanlarda yazılımla ilgili o kadar çok kitap satın alıp o kitaplara o kadar çok para verip okudum ki hepsi de İngilizceydi. Bir yandan İngilizcemi de geliştirmiş oldum. İnternet çıktıktan sonra da mesleğimde gelişmek için internetten çok çok faydalandım. İş deneyiminiz nedir? E, iş deneyimim kendi iş yerimde, kendi işimi yaparken e, birçok Türkiye'deki hatırı sayılır hem yabancı e, uluslu şirketler hem de yerli şirketlere e, çok güzel projeler yaptık, yazılımlar geliştirdik. Ayrıca e, kendi paket yazılımımızı yaparak yine sektörün, inşaat sektörünün e, hatırı sayılır firmalarına bu programın satışını ve e, bakımını yaptık. E, Yazılım konusunda, işte bilişim konusunda, internet, e, internette iletişim, veri tabanı gibi konularda otuz yıllık deneyimim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çalışma ortamınız nasıldır? E, ben kendi iş yerimi kurduktan sonra her zaman e, keyifli çalışmayı, çalışırken aynı zamanda da e, eğlenmeyi, yani işi, işi yaparken keyif almayı her zaman e, sevmişimdir. E, kendi çalışma ortamımda en kaliteli bilgisayarı, en kaliteli e, iş gereçlerini kullanmayı e, kendime düstur edinmişimdir. Bunları kullanırken hiçbir zaman işte kullandığım e, teçhizatları bir başkasına, e, müşteriye geçici olarak vermek gibi, başkasına kendi kullandığım şeyleri e, satmak gibi, başkasında kullandırmak gibi e, huylarım olmadı. Tamamen kendime özelleştirilmiş bir şekilde, e, rahat, konforlu bir şekilde kullanmayı e, hep sevdim. E, şimdi danışmanlık ve sosyal medya koordinatörlüğünde evimdeki home office şeklinde düzenlediğim küçük bir odada yürütüyorum. Yine bu odada da kendi işimi yürütmem için gerekli ekipmanları kendi seçtiğim ve kendi topladığım bilgisayar ekipmanlarıyla ve özellikle yılların tecrübesiyle seçtiğim yazılımlarla çalışarak götürüyorum. İş yaparken de dedim ya, hep hem iş yapıp hem keyif almayı tercih ederim. Müşterilerimle de çalışırken de aynı ilkeyi benimsedim. Müşterilerime gittiğim zaman da bunları bir iş görüşmesi olarak değil, dost dostlarımla buluşup hem işimizi halledip hem de dostlarımızla sohbet etme, dertleşme olarak gördüm. Bu nedenle işimden hiçbir zaman yılmadım. Mesleğinizin olumlu ya da olumsuz yanları nedir? Mesleğimin olumlu yanları, mesleğimi çok sevmem. E, mimarlığı bırakıp çok sevdiğim bir işimi yaptığım için gerçekten e, kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü bilgisayarın karşısına her oturduğumda sanki ilk defa oturuyormuş kadar keyif alıyorum ve her gün e, bilgisayarda yeni bir şeyler öğreniyorum. Bu en güzel yanı bu. Olumsuz yanları ise e, mesleğin e, bilgisayarda yapılıp biten bir şey olduğu için sonuçları insanlara hep basit gibi gelmesi. Halbuki onun arkasında yılların çalışması, yılların araştırmaları, en ufak bir şey için bile saatlerce uğraşı, günlerce uğraşı gerekmesi. Bunun da son kullanıcı veya müşteriler tarafından ayırt edilememesi mesleğimizin en zor yanlarından. Bu mesleği yapabilmek için hangi kişilik özelliklerine sahip olmak gerekir? Şimdi yazılımcılık kısmı, Yazılımcılık yaparken, yani yazılım şirketi sahibiyken, bir yandan yazılım yapıyorken, bir yandan da şirketin yöneticiliğini yapıyorken, şimdi yazılımcı olmak için birazcık e, sosyal yönlerinizin az, e, araştırıcı, iç, işte içine kapanık, sürekli yeni bir şeyler öğrenen, e, teknolojiye meraklı olan yönünüzün fazla olması gerekiyor. Benim de öyleydi doğrusu. E, sosyal yönüm çok kuvvetli değildi. Ancak tabii şirkette aynı zamanda yöneticilik yaptığım için müşterilerle e, görüşmek zorundasınız. Müşterilerle görüşe görüşe, çok iyi insanlarla karşılaşa karşılaşa e, sosyal yönüm de yavaş yavaş gelişti. Tabii sosyal yönü çocukluğundan beri güzel gelişenler kadar e, olmasa da yavaş yavaş gelişmek zorunda kalıyor. Ancak son iki yıldır bilişim danışmanlığı ve sosyal medya koordinatörlüğü yaptığım için kişisel gelişime çok ağırlık verdim. Kişisel gelişim kitapları, normal kitaplar okuyarak hem sosyal yönümü hem de bu mesleği yapmak için gerekli olan iletişim yönümü kuvvetlendirmeye çalıştım. Mesleğinizde çalışma alanları ve iş bulma olanakları nasıldır? Bahseder misiniz? Benim yaptığım meslek aslında şöyle söyleyeyim. Yazılımcıyken, yazılım şirketi sahibiyken yaptığımız iş Türkiye'de fazla insanın yapmadığı bir iş olduğundan çalışma alanı bulmakta, müşteri bulmakta çok zorluk çekmiyorduk. Ancak her işin bir sonu vardır. Her mesleğin çağına ayak uydurma zorunluluğu vardır. Mesleği olduğu gibi yapmaya devam ederseniz, örneğin zamanında e, itfaiyecilikte tulumbacılık vardı. E, nasıl pompalar, elektrik pompaları, motorlu pompalar çıkınca tulumbacılara gerek kalmadıysa e, yazılımda da bazı şeylere yavaş yavaş gerek kalmıyor. Çünkü her şey online ortama taşınıyor. E siz de doğal olarak yeniliklere ayak uydurmak zorundasınız. Ben de bu nedenle zaten şirketimdeki görevlerime e, biraz son verme nedenim buydu. E, yeniliklere ayak uydurup işte insanların sosyal medyada kendilerini tanıtma ihtiyacı, işte e, ile, dijital iletişimdeki eksikliklerini e, tamamlamaları için yardımcı olma e, yönünü seçtim. Böylece kendimi değiştirmiş oldum. Yani meslekte aslında e, çalışma alanları ve iş bulma olanakları zor deyip vazgeçmemek lazım. E, şartlara göre yaratıcı olmak lazım. E, şartların getirdiği yenilikleri takip edip onlara göre kendimizi e, geliştirip o özelliklere adapte olabilmemiz lazım. E, mesleğin geleceği nasıldır? E, şu anda yaptığım meslek oldukça popüler bir meslek ama bunun üç dört yıl içinde inanılmaz değişikliklere uğrayacağını düşünüyorum.
Bugün bence geçerli olan işte çocuklarımıza doktor olsun, mühendis olsun, işte ne bileyim ben sağlıkçı olsun dediğimiz geçerli olan mesleklerin on yıl içinde hepsinin inanılmaz değişikliklere uğrayacağını, bazılarının geçerliliğini kaybedeceğine e, inanıyorum. Bu yüzden e, mesleğin geleceği konusunda çok e, endişelenmenin yersiz olduğunu, işte az önce söylediğim gibi yeniliklere ayak uyduran, yeniliklere ayak uydurabilme kapasitesi, yaratıcılık ve e, yenilikçi düşünme kapasitesi yüksek olanların e, gelecekte meslekleriyle ilgili endişe duymaması gerektiğini düşünüyorum. Çalışma alanları ve iş bulma olanakları nasıldır? Ee, şimdi yazılımcılık kısmından bahsedeyim. Çünkü mimarlığı yapmadığım için yazılımcıların ve bugün web tasarımcılarının ya da bilişim danışmanlarının e, iş bulma olanakları aslında eskisine göre çok daha fazla. Birincisi serbest evlerinden çalışıp e, parça başı yani proje başı iş yapabilirler ki özellikle yazılımcılarda artık dünyada geçerli yöntem bu. Büyük şirketler bile kendi bünyelerinde yazılımcı çalıştırmıyorlar. Özel çözüm gerektiren projeleri dışarıdan, evinden, evinin küçücük bir odasında bir tane laptopla çalışan insanlardan yazılım sipariş edebiliyorlar. Bu nedenle iş bulmayı artık bilişimcilerin, yazılımcıların internet ortamına taşıması lazım. Mesleğiyle ilgili iş olanakları olabilecek bütün platformları kullanmaları. Ben mesela Udemy'yi kullanıyorum. İşte e, sosyal medyadaki bütün platformları, işte modası geçti, şöyle oldu, böyle oldu demeden hepsinde var olmaya, işte mesleğimle ilgili platformlardaki sayfalara, gruplara üye olup oradaki insanlara yorumlar yazarak e, beni tanımalarını sağlıyorum. Bu şekilde mesleğiyle ilgili iş bulma olanaklarını zorlayabilir arkadaşlar. E, sadece C V göndermek, e, birkaç yere ilan bırakmak artık meslek bulmak için geçerli bir yöntem değil. Bu mesleği seçecek kişiler üniversite öncesi ve sonrasında kendilerini geliştirmeleri için ne yapmalarını söylersiniz? Şimdi e, insanlar, genç arkadaşlar hangi mesleği seçecek olursa olsunlar bence bol bol okumalılar. E, artık mesleklerin öneminden çok okumayı bilmek, e, yeniliklere açık olmayı bilmek, insanlarla iletişim gücü olmak, e, yaratıcı düşünebilmek, e, o kendi mesleği olmasa bile başka bir e, konuyu öğrenme konusunda esnek olabilmek. Yani bugün bir makine mühendisi olabilirsiniz ama makine mühendisi, mühendisi olarak bir mesleğinizde otomasyon Elektronik bir otomasyon gerekebilir. Artık elektronik otomasyon e, malzemeler o kadar gelişti ki bir tane mesela teknik olacak ama P L C cihazı alıp e, bunu internetten araştırıp dokümanlarını okuyup kendiniz P L C ile o otomasyon kontrolünü kendiniz yapabilirsiniz. Bunu yaparken bir bakmışsınız ki P L C kontrol sistemleri üreticisi olmuşsunuz. Yani e, esnek olmalısınız. Ben makine mühendisiyim, işte ısıtma havalandırma yapacağım diye düşünmeyip ısıtma havalandırmayı nasıl otomatize edebilirim? Bunu yaparken hangi yeniliklerden faydalanabilirim? Sürekli araştırma, sürekli okuma, işte internet gibi bir şansınız var. Sürekli internette olma. İletişiminizi hem dijital hem de yüz yüze iletişiminizi geliştirmenizi öneririm. Sadece dijital iletişime bel bağlamayıp insanlarla yüz yüze görüşmenin, geleneksel iş görüşmeleri yapmanın da önemini yitirdiğini düşünmeyin. Hala yüz yüze görüşmeyi samimi bulup insanları yüz yüze gördüğünde onlara yüz yüze güven, yüz yüze konuşma, konuşarak ancak güven sağlayabileceklerini göreceksiniz. Bence üniversiteye işte şu bölüme hazırlanayım, bu bölüme hazırlanayım endişesinden çok dediğim gibi bol bol kitap okumak, araştırmayı, nasıl araştırma yapılır öğrenmek, hedeflerinize giderken bu benim işim değil, bunu yapamam diye düşünmemek, her fikre, her es- şeye esnek olup açık olmanızı tavsiye ederim. E, sor, motivasyon kaynağınız nedir? Kazanç, statü, özgürlük, disiplin, seyahat. Benim motivasyon kaynağım e, dediğim gibi e, işi, mesleği çok sevmem, yaz, bilgisayar dünyasını çok sevmem ve sürekli bu dünyanın gelişiyor olması, her gün yeni teknolojik gelişmenin olması beni sürekli yeni şeyler öğrenmek ve sürekli bu çok sevdiğim, çok zevkli şeyler öğrenmeye itiyor. E, İkinci bir motivasyon kaynağım da insanlar, insanlarla tanışmayı çok seviyorum. E, bol bol insanlarla tanışma isteğiyle motive oluyorum. E, sorular bu kadardı. E, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.